Evet, Kendin Ustasın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiftli komütatör, tekli anahtar, e, topraklı priz ve cat üç e, kabloların bağlanmasından bahsedeceğiz. Evlerde çok sık rastladığımız olay e, bunların yerinde sabit olmaması. Bunları da e, tamir esnasında ve bağlantı aşamalarını gösterirken onlara da değineceğiz. Nasıl tamir ederiz onları da sizlere e, söyleyeceğiz. Çünkü en fazla sık karşılaşılan e, özellikle topraklı prizlerde bu yerinden çıkması olayı e, ve ayrıca e, bu anahtarların da yerinden çıkma olayları çok fazla sık rastlanan bir arıza durumudur. Bunu da sıktığımız zaman, yani içerisini söktüğümüz zaman tekrar biz size e, bunları nasıl düzelteceğimizi fikir vereceğiz. Bunun için e, bu tamiratlar için elimizde olması gereken parçalar e, bir, bir adet yan keski, bir tane yalıtımlı böyle e, yıldız tornavida olabilir bu şekilde. Bir tane olmazsa olmaz kontrol kalemimiz olması lazım. Ayrıca bir tane yine elektrik bantımız olması lazım. Bu işlemlere başlamadan önce kesinlikle emniyet tedbirlerini aldığımızdan emin olmamız lazım. Bunun için evin sigorta kısmındaki bulunan, ilgili yerde bulunan e, sigortaları bulup o sigortaları attırmanız lazım. Şu an tamirata geldiğimiz evde mesela şu anda şu şekilde mevcut. O şartelleri attıracağız. Evet, şimdi komütatörden e, açmaya başlayacağız. Komütatörü sökmek için üzerindeki bu düğmeleri bizim çıkartmamız lazım. Bunun için plastik uçlu bir e, çıkartma aleti kullanırsak daha iyi olur. Çizmemiş oluruz burayı. Şu an elimizde böyle bir plastik sökme aparatı mevcut. Bunu aynı şekilde, bu elinizde yoksa yine aynı şekilde kontrol kaleminin ince bir düz ağızlı tornavidayla da yapabilirsiniz bu işlemi. Şu kısımdan gireceğiz. Şöyle kaldıracağız. Ee, ben zarar vermeyelim diye plastik bir e, tutmaçla bunu sökmeye çalışacağım. Bu aleti cep telefoncuları zaten kullanıyor. Şu şekilde araya giriyorum. Korkmayın, bu zaten geçmedir buraya. Şu şekilde söktük bunu. Tırnakların kırılmamasına dikkat edelim. İçerisinde tırnaklar vardır bunların. Bu tırnaklar kırılabiliyor. Ee, zamanla bunlar e, plastikler deforme olabiliyor. O yüzden kırması çok kolaylaşabilir. O yüzden mümkün mertebe biraz daha böyle hassas davranmamız lazım. Şu kısımdan böyle at. Şurada bir tırnağı vardı zaten. Onu çıkartmamız lazım. Ve bu şekilde çekmemiz lazım. Daha önceden bunların muhtemelen tırnakları kırılmış. Daha önceden. Çünkü çok kolay çıktı. Ee, evet. Bunun haricinde şimdi şuradaki gövdeyi çıkartmamız lazım.
Evet, şimdi yıldız tornavida da olabilir. Bu şekilde kontrol kalemi de olabilir. Şu sağ ve solda olmak üzere iki adet bu komütatörü buraya sabitleyen bir e, vida var. Aynı şekilde bunlara da aynı özellik var. E, bu buradan çok kolay bir şekilde çıkıyorsa birazdan onu göstereceğiz. Şimdi burada içeride vidalarımız var. Bu vidaları bizi biz gevşetiyoruz. Ta ki kendini serbest bırakana kadar. Biraz burayı gevşettim. Biraz bu tarafı gevşetiyorum. Evet, biraz sert. Evet, şu anda yuvasından çıkarttık bunu. Aynı şekilde şu iç yuvadaki yerde gevşedi zaten. Herhalde bu eve daha sonradan bir duvar kağıdı yapıldığı için şu an gevşedi, bakın. Çıkarttık. Bu e, komütatör olduğu için içeride üç tane kablo göreceksiniz. Bir tanesi dışarıdan gelen e, faz ve bunlar da sarı ve yeşil. Buraya öyle bağlamışlar. E, renkler değişkenlik gösterebilir. Sarı ve yeşil olmak üzere e, lambaya giden fazlar var. Alttan bir faz girişimiz var. Bağlantımız şu şekilde oluyor. Tek olan bağlantı, yani alt kısımda kalan yere biz faz girişini veriyoruz. Yani dışarıdan gelen elektriği buraya veriyoruz. Tekrar üst taraftan her ikisine de lambalara giden e, fazları bağlamış oluyoruz. Şu üst tarafta bunlar için yine tornavida ağızlı yer vardır. Tekrar kontrol ediyoruz. Elektrik olmadığını görüyoruz. Burada aynı şekilde vidayla tutuyor zaten bunlar. Bu vidaları gevşettiğimiz zaman şu e, bağlantıları yapmış oluyoruz. Alt taraftan yine faz veriyoruz dedik. Üst taraftan yine faz çıkışlarını vermiş oluyoruz. Böylelikle çiftli komütatörün bağlantısı yapılmış oluyor. Bunlardaki en sık rastlanan e, arıza, bu kablolar buradan e, çıkabiliyor. Tam sağlam bağlanmamış olabiliyor. E, bunlar da yine arızaya sebebiyet veriyor. Veyahut da bu, e, buradaki komütatör şu şekilde aşağı düşebiliyor. Genelde onu topraklı prizde görürüz ama bazen bu komütatörlerde olabiliyor. Bunu e, şu iç kısımları aşınmış olabiliyor. Kasanın, kasaya gelen yerleri aşınmış olabiliyor. E, bunlar için e, bir alçı sürebiliriz bu kısma. Çok e, hızlı donan bir alçı e, var. Hızlı donan alçıyı buraya sürebiliriz şu yanlara.
e, hızlı bir şekilde oraya bir e, tampon yapabiliriz. Daha sonra şu yanlarda bulunan kıskaçlar, siz vidayı sıktığınız zaman o kısımlar oturmuş olacak. Tekrar takılması da yine aynı şekilde yerine oturtturacağız. Yerine oturtturduktan sonra şu yanlardaki vidaları sıkıp, evet, yandaki vidaları çok sağlam bir şekilde sıkmamız lazım. Evet, bu şekilde komütatörü bağlamış oluyoruz. Tekrar yine aynı şekilde kasayı da oturtturuyoruz buraya. Kasanın şu ayakları vardır. Bu ayaklar buradaki şu sıktığımız vida yerlerinin içerisine girer. O şekilde durur orada. Evet, bu şekilde bastırıyoruz. Tam oturduğundan emin olduktan sonra yine aynı şekilde çıkarttığımız bir şekilde buraları oturtmamız lazım yerine. Evet. Komütatörün takılması bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın.